Hani diyoruz ya borsada fırsatlar tükenmez. Hani diyoruz ya borsada hangi şirkete yatırım yapalım, uzun vade tutalım, hangi şirket temettü veriyor, hangi şirket hareketli ortalamalarında alım fırsatları veriyor diye bazen biz de şöyle bir grafikleri alıyor, açıyoruz önümüze. Pek çok da bir şey anlamasak da hani hareketli ortalamayı açıyoruz. Hani Fibonacci düzeltmesini şöyle bir çizgisini çiziyoruz. Ya tamam diyoruz ya bak bu şirketler şu aracı kurumların portföyünde var. Şu şirketler şu fonun portföyünde var. Şu şirketler güzel temettüler veriyorlar. Aa bak iki yüz günlük hareketli ortalamaya gelmiş. Beyefendi Ford iki yüz günlük hareketli ortalamaya yaklaşmış. Alınmaz mı? bin T L fiyatta. Bazı arkadaşlar diyor bin lira çok değil mi? Ya bin iki yüz küsürden düştü bu şirket. Ha diyeceksiniz ki iki yıl önce üç yüz liraydı, iki yüz liraydı. Evet, keşke iki yüz, iki yıl önce toplayabilseydik. Toplu alacak paramız yoksa kademeli alımlara devam arkadaşlar. O maliyetimiz hep aşağıda kalmaya devam edecek. on yıldır düzenli temettü veren hisseler var, şirketler var. Borsamızda hani Türkiye'de temettü yatırımı olmaz, temettü emekliliği olmaz diyenlere on yıl önce bu şirketlerden biriktirmiş olsaydınız her yıl temettü alıp her yıl karının belli bir miktarını dağıtan şirketler bunlar. B İ M, Ege Endüstri, Enka, Ford. Ya o Ford hem temettü veriyor hem büyüme hissesi. Coca-Cola, Alarko, Aksa Akrilik, Anadolu Efes. Bunlar bizim büyük dağıtıcılarımız, şirketlerimiz. Borsada yıllardır bulunan. Borsa kaçtı? bin dokuz yüz doksan ikide mi açılmıştı? Yıllardır bulunan şirketler. Nuh Çimento, Koç Holding kendi adına bir fonu var ya. Öyle bir şirket ki bu. Kendi şirket topluluklarının fonunu yapmışlar bazı bankalar, aracı kurumlar. Anadolu Hayat Emeklilik, Halk G O, Aselsan, Sabancı Holding, bunlar hep temettü veriyor her sene. O son on yıldır her sene düzenli temettü vermişler arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ya temettü nedir ki, işte veriyor bir lira, iki lira, üç lira, elli kuruş, kırk kuruş. İşte aslında oradaki kar topu etkisi o kuruş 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 birikip sizin lotlarınızın yükseltilmesiyle on yıl sonra, yirmi yıl sonra önümüzdeki ve geçmişteki on yıldan bahsediyorum. Nerelere gelebileceğini siz bile hayal edemezsiniz. Öyle noktalara gider ki. Vestel Beyaz Eşya her ne kadar şu an Avrupa kanadına ihracat yapıp oradaki resesyondan, enflasyondan etkilenmiş olsa da Vestel Beyaz Eşya o hedeflere gidecek. Selçuk Ecza, Ecza Deposu, Şişecam, Nazlı, Nazlı Şişecam. Onun bir geçmişine şöyle bir bakın arkadaşlar. Akçansa, Çelebi, Aygaz, Erbosan, Borusan Yatırım, Alarko Gayrimenkul, İş Yatırım, Tofaş, Sarkoysan, Jansa, Eczacıbaşı, Polisan, Endeks Bilgisayar, Çemtaş. Çemtaş bugünlerde çok yorum geliyor. Twitter'da olsun, bizim videolarımızda olsun Çemtaş'ı soran da çok. Lokman Hekim, Ak Yatırım'ın model portföyünde Lokman Hekim bulunuyor. Ege Gübre, Pınaret, Ak Merkez, Panora Gayrimenkul. Bunların hepsi geçmiş on yıl boyunca düzenli temettü veren şirketler arkadaşlar. Bunlardan seçin içinden beş tanesini. beş tanesini seçin. Her ay maaşınızın beş yüz T L'sini, her birini beş yüz, beş yüz, beş yüz yapsanız iki bin beş yüz T L yapar. Bir deneme yapın ya. Bir yıl bir deneyin ya. Bir yıl sonra ekside misiniz, artıda mısınız bir bakın. Kendi fonunuzu oluşturun. Kendi temettü portföyünüzü oluşturun. O gelen kar paylarına bir bakın. Nasıl oluyor? Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.